Ünye Adnan Menderes Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Mustafa Temiz, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla lisenin kuruluşundan bugüne kadar görev almış meslektaşları Erol Günçavdı, İsmail Sarı, Hüseyin Demir ve İsa Ürer'i unutmayarak vefa örneği gösterdi.
24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle biz de Adnan Menderes Ticaret Meslek Lisesi'nin kuruluşundan bugüne kadar ulaşabildiğimiz okul müdürlerimizi 24 Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle burada buluşturmak istedik. Hem hasbihal edelim, hem geçmiş hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkürlerimizi, minnetlerini sunalım, hem de beraber olalım diye arzu ettik. Bir de genç nesillere aynı şekilde bu birlikleri, beraberlikleri de göstermek istedik. Bundan önceki hizmetlerinden dolayı ben müdürlerime çok çok teşekkür ediyorum. Ticaret Lisesi bugün eğer buradaysa, bu seviyedeyse, fiziksel mekan olarak, teknik kapasitesi olarak bu kadar Ünye'nin en iyi okuluysa bu durumunu bu insanların kayda değer çabalarına ve çalışmalarına borçluyuz. Ben hepsine Adnan Menderes Ticaret Meslek Lisesi ailesi olarak çok çok teşekkür ediyorum.
Ben kurucu müdür olarak geldiğimde bir hayli mücadelenin içinde buldum kendimi. Lisenin 3 katında orada bir kat hazırlandı bize. Orada 1991'e kadar, 94'ten 91'e kadar 7-8 sene o okulda yaptık dersleri. Öğrenimi öğrencilerimize faydalı kılmak için imkanlar hazırladık, yaptık, ettik.
1980 yılının Mart ayında Ünye Ticaret Lisesi'nde Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi öğretmeni olarak göreve başladım. Benim Ticaret Lisesi'nde hizmet sürem 20 senedir.
Türkiye'de okul müdürlerinin sınavla atandığı ilk dönemde 2000 yılında müdürlük sınavını kazandım. Bursa Mustafa Kemal Paşa'da Ticaret Lisesi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapıyordum. 26 Haziran 2000 tarihinde Ünye Adnan Menderes Ticaret Meslek Lisesi'nde müdür olarak atandım. Geldiğimde tabii kökleşmiş, yerleşmiş binasıyla mükemmel bir ticaret lisesi buldum.
Ben 2005 yılında Hüseyin Bey'in Fatsa'ya tayin olmasıyla, daha doğrusu rotasyondan müdür olarak geçmesinden sonra müdür vekili olarak görevlendirildim. O zaman burada müdür baş yardımcısıydım. Bu okulda biz de 93 yılında, 1993 yılında ben de öğretmen olarak geldim. 2000 yılına kadar öğretmenlik yaptım. 2000 yılından sonra müdür yardımcısı olarak, müdür ve müdür baş yardımcısı olarak görev yaptım. 2005 yılında da Hüseyin Bey'in rotasyondan gitmesi sonucunda müdür vekilliğine bakmaya başladım.
2010 yılına kadar devam ettim. Yani 4-5 yıllık bir zaman zarfında. Sayın müdürlerimin, benden önce görev yapan müdürlerimin, onlardan öğrendiğimiz şeylerle, bilgilerle bir şeyler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince.